Merhaba. Bu sizin. Bir de şurayı imzalar mısınız?
Tabii. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Kapıyı kapattı Nazan. Zarfın önünü arkasını yokladı.
Zehra Hanım'a. Niye isim yazmıyor ki? En iyisi Alev Hanım'a vermek.
Tam zarfı açacakken
Aa! Ay kime gelmiş bu?
zarfı çekip aldı elinden.
Ay bu devirde hala mektup yazanlar da var, ne güzel ayol. Aa, Zehra kızıma gelmiş. Sen işine bak, ben gelince veririm ona.
Salona yürüyor. Uçları püsküllü yeşil şalını omzuna atıp bir broşla tutturmuş.
Alev Hanım. Alev Hanım. Zehra Hanım'a isimsiz bir mektup geldi.
Cevriye dinliyor.
Öyle mi? E hani nerede?
Cevriye Hanım elimden aldı.